Bilyoner ekranlarına hoş geldiniz. Banko Futbol yeni bölümü son sürat başlıyor Orhan Uluca ile birlikte. Bugün yarım saatte arkadaşlar sizi futbol turuna götüreceğim. Orhan hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen nasılsın?
İyiyim vallahi ama yani takımlar biraz daha iyi neticeler alabilirdi. Biraz üzüldüm açıkçası Avrupa mesaisine.
Evet.
Orhan otuz saniye üç takımımızı bir yorumla bana.
Ya Fenerbahçe ilk yarıda iki sıfır üç sıfır yapabilirdi. Kötü değişiklikler, yerinde olmayan müdahaleler ve rakip takımın orta sahaya koyduğu iyi bir adamla, oyuncuyla işleri tersine çevirdi. Üzüntüm şu, yenebilirdi. iki sıfır üç sıfır bitebilirdi. üç puan bize yazabilirdi. Başakşehir'i tebrik ediyorum. Biraz çok fazla pozisyon verse de bir bir bitmiş. Bence iyi bir skor. Fiorentina karşısında bir sıfır, o da iyi skor ki seksen beşte karşı karşıya kaçırdığı pozisyonu konuşuyor herkes Sivas'ın. Yenebilirmiş yani. O da o açıdan üzüntü. Bunun dışında bence e, işler iki.
Rövanşta hala ben şansların olduğunu düşünüyorum.
Tabii ki, tabii ki ben de, ben de.
Özellikle Fenerbahçe iki sıfıra rağmen. Bak ikinci golü yemese daha net konuşurdum ama daha şansı var.
Tabii ki, tabii ki.
Sivas ilk yarı özellikle çok baskı yedi ama çok normal bu. bir sıfır bence fena netice değil. Direkten dönen bir top var. Başakşehir de bence turu geçer diye düşünüyorum. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım mı?
Başlayalım.
Giresun Karagümrük'te başlayalım.
Karagümrük formda. Ama burada herhalde üste gitmek bir elli mantıklı.
Mantıklı değil mi?
Karşı gol vardı aynı şekilde. İkisini beraber almak mantıklı. Kim kazanır bilemem, inanın.
Bence de gole gitmek mantıklı. Karagümrük çok formda. Giresun'un şiddetle galibiyete ihtiyacı var. Valla ben bir de bir taraftan Orhan bire daha yakınım, onu da söyleyeyim.
Giresun ama.
Karagümrük'ün bu rahatlığından ötürü.
Evet, olabilir, mantıklı. Yani olabilir diyorum en azından.
Serie A'da Spezia Inter mücadelesi var. Inter'in oranı bir yirmi beş civarında. Yani ben bu karşılaşmayla alakalı tercihimi söyleyeyim mi önce sana? Ben maçın totalinde iki buçuk alt ihtimalini önde görüyorum Orhan.
Söyle. Ama bir şey söyleyeyim ben sana. E, Spezia'da market kaleci yok. Kaleci yok. Artı Reka stoper yok. Kırmızı kart cezalısı ikisi de.
Redsa evet.
Retsa ile beraber şey yok. Ee,
Bu ama bence hücum güçlerini etkiler. Yani sol açık gibi oynatıyor Retsa'yı. Sol bek aslında da.
kaleci.
Kaleci de çok şey yapmaz. Ya Inter bir de öyle oynamıyor. Yani deplasmanda alt oynuyor.
E, ben de şöyle diyorum. Tamam, evet, alt mantıklı normalde. Spezia geçen hafta çok fazla alt maçı bitti İtalya'da. Ben ya alttan bu nedenden dolayı biraz şeyim ama ilk yarı iki diyorum.
Geçen hafta zaten Orhan beni yani İtalya Serie A'da sınadılar, öyle söyleyeyim. Bir Atalanta Udinese maçı anlattım. Bir Spezia Verona anlattım. yüz seksen dakika duraklamalarla birlikte iki yüz dakika sıfır gol.
<laughs> Kaç gol?
Yani gerçekten küstük ya.
Hı.
Cadiz Getafe.
Komik bir şey söyleyeyim mi? Alt oranı bir yirmi. <laughs> Hiç gördün mü böyle bir şey?
Ben sana başka bir şey söyleyeceğim. Ben bu maçta risk alırım.
Evet.
Kadiz galibiyeti derim.
Üst mü diyorsun? Kadiz diyorsun.
Evet. Çok önemli çünkü.
Valla ben de iki tarafın da içinde bulunduğu durum itibariyle bu maçta beraberlikten başka bir şey demiyorum Orhan. iki kırk yedi.
Olabilir yani çok güvenli ama bir şey risk alacak olsam buraya on derim.
Ya sıfır bir gol de deneyebilirsiniz. Hiç gol olmayabilir bu maçta.
Evet.
Köln Bochum
Enteresan bir şey söyleyeceğim. Benim için bu maç iki buçuk alt maçı.
alt mı diyorsun?
Evet, bir yetmiş dokuz.
Gerçekten enteresan. Köln Bochum iki buçuk alt bir yetmiş dokuz. Ben bir yorum yapmayacağım.
Yani
Cumartesi günde geçelim. Cumartesi maçları fena değil. Antalya Kayseri maçıyla başlayalım.
Antalya Kayseri
bir doksan yedi Antalya oranı. iki yetmiş sekiz Kayseri oranı. üçte beraberlik.
karşılıklı gol var.
Gol var mı?
Gol var diyorum buna.
Ben de iki buçuk üst diyorum. bir yetmiş iki oranı var.
Evet.
Yani Kayseri'yi Fenerbahçe maçında beğendim.
Yani
Antalya'yı da Kasımpaşa'ya karşı beğenmedim. Biraz daha konuk takım tarafındayım. İkinci maç Galatasaray Kasımpaşa. Benim en güvendiğim maç bu, bu hafta programda.
ben de ilk yarı bir buçuk üst dedim buna.
İlk yarı bir buçuk üst mantıklı.
Korner mi?
Ya kornerler açılmamıştı. O yüzden zaten onun haber değeri yok.
Hı, tamam. Ne diyorsun?
Ben diyorum ki Galatasaray takım gol sayısı iki buçuk üst diyorum oran. Ben Galatasaray'ın Kasımpaşa'ya karşı bol gollü bir maç oynayacağını düşünüyorum. bir yetmiş bir oranı var.
Yani yener yener. Tabii tabii.
üç gol atar diyorum minimum Galatasaray. bir yetmiş bir.
Ee, ben de
Ben böyle dört beşe falan gidecek bir maç olarak görüyorum bunu.
ben e, karşılıklı gollerin olacağını kesin düşünüyorum. Karşılıklı gol var.
Hele Muslera oynamazsa Galatasaray'ın gol yeme ihtimali daha da fazla.
Oynayacakmış diyorlar ama e, bence transferin verdiği bir şey de var.
Bir riske etmeyecek diyorlar.
Şöyle bir şey diyeceğim bir de. bir ve üç buçuk üst iki sıfır sekizde denebilir.
Çok iyi. Yani. Bournemouth Liverpool.
Hatta şu kupon yapmadım bu hafta. Çünkü kupon sinir oldum çok. Kuponsuz söylüyorum. Galatasaray Kasımpaşa ilk yarı bir buçuk üst aldığım maç bir. İkinci maçımda Bournemouth Liverpool.
Evet.
Aynı zamanda oynayacak. Liverpool kazanır ve iki buçuk üst.
iki ve üst.
iki ve üst. Sadece umutları yok ama yani bir Şampiyonlar Ligi oldu mu o biraz şey oluyor takımlarda. Ama bu çok kritik maç değil ya.
Ama belli olmaz ya. Liverpool'un kazanması gerekir. Öyle düşünme.
Ee, şey açıdan söylüyorum hani Şampiyonlar Ligi maçı öncesi mesela ilk maç bir bir bitmiş olsaydı bu maçta puan kaybetme ihtimali yüksekti.
Ama şimdi şey gibi düşün Orhan, bir sonraki Şampiyonlar Ligi'ni düşün. Şimdi Tottenham'la arada üç puan fark var. Newcastle bir puan gerilerinde mutlaka kazanmak zorunda.
Ben ondan bahsetmiyorum. Ben Şampiyonlar Ligi maçının kritik olmayacağı için.
Oynayacağı için. He he.
Kritik olsaydı kesin puan kaybediyordu.
Tabii.
O yüzden dedim.
Tabii tabii tabii.
Yani ümidi olacağını vardır mutlaka. Liverpool sonuçta biliyorsun Barcelona maçını hatırla. O yüzden ben yine de iki ve ama garanti isteyenler iki buçuk üst var. Ben iki ve iki buçuk istiyorum.
İki buçuk üst bence de çok mantıklı.
Çünkü bir forma girdi. Bir, bir süre Liverpool'u takip edin.
Tabii.
Nunez, Salah, Jack Gakpo.
Hepsi iyi. bir kırk ikide üst oranı.
Aynen öyle.
Bournemouth'un da Arsenal'ın başına neler açtığını gördük. Dolayısıyla onlar da canıyla uğraşıyor.
Ya biraz daha <laughs> biraz maç başlar başlamaz gol attılar. <laughs> Adam on, on korner kullandı Arsenal. Bournemouth bir kornerde golü buldu.
Everton Brentford.
Ben burada biraz risk alacağım. Everton galibiyeti diyorum.
Everton galibiyeti dedin.
Evet.
Valla ben iki tarafta gol atar diyorum. Gol var diyorum. Leeds United Brighton.
<clears throat> Ne diyorsun? Brighton'dan devam etmek mi gerekir?
Yani Brighton her yerde kimle oynarsa oynasın içeride dışarıda favori çıkıyor oran.
Şu anda
Yani ama ben bu kadar yani favori çıkmaması gerektiğini düşünüyorum. Oran bir yetmiş dört.
ben bu evet iki buçuk üst diyorum burada. bir altmış iki.
bir altmış iki bence de mantıklı. iki buçuk üste gitmek yararlı. Leicester Chelsea.
Chelsea'nin bir süre kazanacağını düşünüyorum. bir yetmiş oranı var Chelsea.
bir yetmiş dörtten Chelsea dedi. Ben de bir yetmişten üst diyorum bu maça.
Hmm.
Tottenham Nottingham Forest.
üç buçuk alt ve Tottenham kazanır.
Bu Tottenham birini yenebilecek mi acaba?
Bilmiyorum. Çok kötü bir Milan.
Çok da emin değil. Ben ikinci yarıda daha çok gol olur diyorum Tottenham maçında.
Hı hı.
Crystal Palace Manchester City. Üst oranı bir elli üç. Ben çok beğendim.
Bence de.
Bir City maçında üst oranı bir elli üç yeterli.
Yani normalde çok zor bir takım yani. İlk yarı bir buçuk alt biter mesela. İkinci yarı daha çok olur ama iki bir falan bulur.
Olabilir. Ben Palace'tan da bir gol bekliyorum çünkü.
Evet, o üst oranı mantıklı.
Empoli Udinese.
Karşılıklı gol var diyorum.
Ben de direkt beraber ediyorum. Net bir beraberlik maçı benim için.
Gelelim maça.
Napoli Atalanta. Bak ben tamamen duygusal davranarak ve Atalanta'dan artık yaka silkmiş bir adam olarak bir diyorum.
Ben de Napoli'nin kazanacağını düşünüyorum ve hatta üst diyorum bu maça.
Yani bir diyorum. Umarım böyle tarumar ederler.
Aynen. bir ve üst.
Yani bu kadar bizi futboldan soğutamaz ya.
Evet.
Böyle olmaz yani.
Bundesliga'ya mı geçiyoruz?
Cumartesiye devam edelim bakalım. İkinci sayfada neler var? Şu İtalya ile İspanya'yı bitirelim. Sonra Bundesliga'da seni baş başa bırakacağım.
Ben Bologna, Lazio.
Bologna Lazio.
Ben Lazio'nun şu an için ikinci, ligin ikinci yarısıyla beraber oynadığı futbol açısından da ivmelenmesi, bir yukarıda, bir aşağıda, bir böyle, bir böyle en tahmin edilmesi güç takım olduğunu düşünüyorum.
Avrupa'da Alkmaar'a kaybettiler.
Aynı şey. Bak ama Alkmaar güçlü dedim. Alkmaar toplamda sezonda bir iki mağlubiyeti var. Ve Lazio da çok kırılgan.
Ve öne geçip kaybetti. Yani enteresan.
Biliyorum bir sıfırına geçti. Hiç şaşırmadım ama ben. O yüzden karşı gol dedim oraya. Zaten iyi tuttum. iki üç maçtan birisi. Maşallah bu şey oldu.
Bologna Lazio ben çok denk bir maç olarak görüyorum bunu. Bologna bayağı iyi takım. Motta geldikten sonra yeniden. Ben ilk yarıda dengede gider diyorum oran. Ya bu maç berabere bitmeye çok yakın. İlk yarı beraberlik diyorum ben. Real Madrid, Espanyol.
Real Madrid yani oranlarına bakmam gerek.
Çok düşük.
Çok düşük. Ne diyorsun?
Yani ben nasıl oranı artırırım diye düşündüm. Espanyol bir gol atarsa benim oranım artar.
Sana bırakıyorum.
Ben gol var diyorum bu maça. Yani oranı artırmak için diyorum onu da.
Hmm.
Elche Valladolid.
Allah affetsin maçı.
Biri düştü gibi, öbürü düşmemek için çırpınıyor. Yani ben üst diyorum bu maça o yüzden ya.
İyi. bir seksen sekiz oranı var.
Üst diyorum. E, denersem öyle bekleyeceğim.
Ya ben buna hiçbir şey...
Yoksa güvenilecek bir tarafları yok yani. Celta Vigo Vallecano.
Ben de buna üst diyorum.
iki on beş biliyor musun?
Evet.
Ben de seninle aynı görüşteyim. Ben artık alt seviye takımlara üst diyeceğim şeyde.
Hayır bir de şey değil. E, bazı takımlar bak Vallecano bunlardan birisi. Villarreal, Vallecano burada beraber aldıktan sonra biraz daha takip ediyoruz mesela. Belki o kadar birebir e, yansıtmıyorlar ama oynadıkları futbol itibariyle aslında yani bir Cadiz Getafe gibi değil yani.
Gole yakın takımlar. Tabii tabii. Vallecano'nun gayet iyi kadrosu var.
Gayet iyi bir oynadığı oyun da şey e, gole yakın ama işte başarı oranı çok düşük. Bazen de rakibe göre tamamen e, pasifize olabiliyorlar.
Celta Vigo da öyle. Yani Celta Vigo şimdi girdiği pozisyonların yüzde yetmişini falan değerlendiremiyor. Bayağı pozisyona giriyor aslında.
Değil mi? Yani
O yüzden yani üst ihtimali mantıklı bence burada.
ya şöyle e, dört üç oynanan maç Betis maçı mıydı? Değil mi deplasmanda?
Evet.
üç sıfır yendi Villarreal. Yani bazen bir sıfır sıfır bazen dört üç. Bu ikisi arasında gidip geliyor. Ama son dönemde Vallecano'da bir sıkıntı olduğu için bu kadar yüksek. Bence Vallecano'da.
Celta da biraz toparladı ama yine de çok yakın hala.
Evet.
Yani üç puan var düşme hattıyla.
Bir de şöyle düşünüyorum. Mesela şimdi Vallecano geçen hafta sıfır sıfır kaldı ama Cadiz'e yenildi bir sıfır. Yani iki gol atamadı ya. Ben bir gol bekliyorum şeyden en az.
Gol olur diyorsun değil mi? Bence de.
Yani ömrü boyu gol atacak değil. O yüzden bakalım bir risk. Bunu izleyici bakacağız. En azından keyifli olur.
Valencia Osasuna. Benim maçım da bu.
Sana bekliyorum, veriyorum.
Ben tıpkı geçen hafta nasıl Getafe'ye bu maçı kazanmaları gerekir dedim, güvendim. Bu hafta da Valencia'ya güveniyorum. Valencia Osasuna'yı bir sıfırda olsa yenecek. bir seksen yedi oranı var. Ruben Baraja geldiğinden beri gözle görülür bir toparlanma var. Barcelona'ya bile zor yenildiler bir sıfırla. Ben kendi evlerinde kazanırlar diyorum. Osasuna ligin en rahat takımı.
Hmm.
Bayern Münih Augsburg, buyurun Bundesliga'ya.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Herkes gülecek.
Oran yok değil mi?
Hayır hayır.
bir ve dört buçuk alt mı?
<laughs> Benfica'yı gördün değil mi?
Görmeyi bırak anlattım bile yani.
Aa, Allah'ım.
Lan ne biçim takım bu Benfica ya?
Yani dedim ki herhalde dururlar dedim de Şampiyonlar Ligi durmadılar.
Bir de yani başlangıç da aslında geç oldu. Yani öyle bir maç olmayacak gibi.
Tabii kırk beş artıda şey olmasa yani mesela Lever
Mesela ilk dakikadaki gol olsa ben sana mesaj atacaktım. Orhan ne oldu falan. Baktım offside.
ben de ona boşuna sevinmiştim. Enteresan bir şey söyleyeceğim ben burada. Bak bu maçın çok tahmin edildiği kadar çok golü geçmeyeceğini düşünüyorum. Demek ki artı yedileri hazırlayın arkadaşlar. Ne zaman böyle desem iki buçuk alt demiyorum.
Yani bir dakika dur bak.
iki buçuk altı bile üç küsurdur bunun. üç buçuk, üç buçuk alt diyorum, iki on.
Ben sana yüzde yüz katılıyorum. Ben bu maçın iki sıfır falan biteceğini düşünüyorum. Bayern böyle yapar arada.
üç buçuk alt düşünüyorum. Bakalım.
iki buçuk altı üç yetmiş bir. Ben hayatımda hiç böyle bir oran görmedim.
üç, evet, üç buçuk alt iki on. Augsburg'tan kaynaklı. Ama şimdi Bayern formda yenmiş. Bu Allianz Arena'da falan en az yedi sekiz atması mantıklı.
Abi
sekiz sıfır biterse şaşırmayacağım bir maç. Bayern Münih Augsburg maçı. Ama ben e, üç buçuk altta kalacağını düşünüyorum. Biraz Augsburg'u şeyden dolayı.
hayır şeye gülüyorum yani. Onu söylerken bile sen de gülmek istiyorsun değil mi?
Ya vallahi ben de gülüyorum ama yani herkes beni almıştır.
dokuz mu olur on mu olur? Ben iki sıfır dedim ya.
İyi bakalım.
Vallahi üç buçuk altı bence çok güzel.
Benim başka yani oyun sistemi açısından da inşallah ee, nedir o? Ee, ama böyle üç buçuk alt bile bitse var ya on tane kaçırarak bitiyor ha.
Ya bir şey söyleyeceğim. Şimdi tabii tabii. İlk yarı dört sıfır biterse ne yaparız onu düşündüm bir anda.
O mümkün. Bayern Münih bu. Paris Saint-Germain elinde Neymar, Messi, Mbappe, Verratti, Donnarumma kalede, Marquinhos, Ramos neler neler var. Sivasspor'a dönüyor kendi evinde.
Evet tabii tabii.
İlk yarıyı gördün mü nasıl oynadı? İlk, ilk maçtan bahsediyorum. Sivasspor Bayern Münih'e karşı o kadar geride çekilir. O kadar inançsız olur daha doğrusu.
Tabii doğru söylüyorsun.
Sen şey takım değilsin ya. Bayern Münih böyle bir şey abi. Bu e, üç buçuk alt derim.
Bu maç iki sıfır biter Orhan.
Bak iki buçuk alt derim. yirmi iki sıfır maç biter. Bir gram şaşırmam. Böyle bir şey.
yirmi iki olmasa da on iki olabilir mesela.
Devam edelim.
Frankfurt Stuttgart.
Bence burada Stuttgart puan kazanacak gibi geliyor bana.
yirmi iki olur diyor adam ya.
Olur ya. Bayern Münih de on olağan bir sonuç olduğu için. Devam edelim. Bence bak Frankfurt'u herkes favori görüyor. Arkadaşlarım da bunu tartıştık evde. Ben e, Napoli maçından dolayı Frankfurt'un puan kaybedeceğini düşünüyorum. Stuttgart burada yenilmeyecek. Kaybetmez.
Hertha Berlin Mainz. Ya geçen hafta ben Hoffenheim'a deplasmanda güvendim.
Ya.
Mainz deplasmanda artık kazanırlar dedim ama Orhan ne biçim top oynadı Mainz ya.
Ama Mainz en iyi formda zamanı. Beraberlik ya bu. Hertha Berlin Mainz beraberlik maçı.
Vallahi acayip top oynadı Mainz. Ben yenerlerse deplasmanda şaşırmam. Leipzig Mönchengladbach.
Tabii canım Mainz deplasmanda değil. O yüzden hiç girmiyorum bu maça. Leipzig Gladbach e, bir ve üst. Werner olmayacağı şey oluyor ama bir ve üst her türlü.
bir ve üst dedi sevgili Orhan.
Evet.
Derbiye ne diyorsun? Ruhr derbisi.
Çok şöyle söyleyeyim. Evet.
Dortmund konusunda zaten ümitsiz konuştun. Değil mi? Yani Chelsea'ye karşı Chelsea favori dedin. Hakikaten de güçleri yetmedi diyebiliriz herhalde.
Ya bir de ilk yarıdan direkten duranları falan şey yapsak. Yani şey.
Tabii tabii.
Şimdi bir kere Schalke'nin çıkışta Dortmund'un yorgun olarak geleceği bir maç. Ama Ee, ben sanıldığı kadar çok gollü geçeceğini düşünmüyorum bu maçın.
Ben Dortmund kazanır diyorum ya.
Mesela Dortmund kazansa da bunu üç buçuk alt şeklinde gerçekleştirecek. Benim bakalım yine muhteşem şeyim. Anlatabildim mi? Dolayısıyla Dortmund deplasmanlara dikkat edin. bir sıfır iki sıfır maç bitiriyor genelde ama bu derbi. Derbideki problem şu. Çok kırmızı kart çıkıyor bu maçta arkadaşlar. Ee, Schalke Dortmund'da.
Çıkar mı bunda?
Burada da şimdi Schalke öylesiye savunma yapıyor. Çok iyi bu konuda. Ben toplamda üç buçuk alt ve Dortmund, iki buçuk alt toplamda. Çok abartırsan iki buçuk alt ve Dortmund'da diyebilirim ama e, şöyle söyleyeyim.
Vallahi iki buçuk alt bir doksan sekiz.
Hayır. Şunu söyleyeceğim ben. iki ve dört buçuk alt bir doksan iki. Tamam.
İyi.
Ama beraberlik ihtimali var bu derbide. Schalke iyi. O derbi biraz savunma takımı Schalke. Dortmund'da deplasmanda biraz öyle. Ama şimdi Dortmund'da Brandt gitti. O çok kötü oldu. En iyisiydi ligin şeyin.
Evet, çok da formdaydı.
O yüzden bakalım.
Devam edelim bakalım. Cumartesinin ikinci sayfayı da tamamladık. Pazar gününe geçtik sevgili Orhan. Ankaragücü Alanyaspor.
Ne diyorsun?
Beraberlik diyorum. Alanyaspor'un Ersun Hoca ile nasıl oynayacağını gördük. Yani o maceralardan uzak, daha önce Antalyaspor'da olduğu gibi bir alt takım haline dönecek belli. Ankaragücü evinde daha baskılı olacaktır. Ben böyle bir bir falan berabere bitecek diyorum bu maç. Keşke beraberlik kuponuma koysaydım bunu.
Ee, Ankara Ankara Gücü'nde hiçbir şey olmuyor musun? Teknik adam değişimi yaşadım.
Yaşasın abi, yani ne kadar yaşayabilir. Tamam kötü gittiler ama öbürü de yaşadı. O yaşadıysa o teknik adam değişikliği şeylerini nötrledim. Attım iki taraftan da.
Evet ama bir şey söyleyeyim. Bu yüzden de ben iki tarafta gol atacak diyorum arkadaşım.
bir bir diyorum ben.
bir bir. İki tarafta gol atacak bu maçta.
Trabzonspor Adana Demirspor. Zor maç bu.
Ama bu maçın neden üst oranı bir elli altı? Bunu direkt bunu oynarım.
Ben de üstü olarak düşünüyorum.
Üst oynarım.
bir elli altı.
Evet.
Ya Trabzon'un bir oranı bir elli çok düşük. Şu haliyle, içinde bulunduğu durumla. bir elli altı üst daha mantıklı. Başakşehir Beşiktaş. Ben kupona koydum, sürpriz kuponuma.
Ben çok net bir şey söyleyeceğim buna. İkinci yarı daha çok gol olur.
Ben de beraberlik diyorum direkt. Bu maçı berabere bitirdim ben kafamda. Fulham Arsenal.
Bak bir elli sekiz.
Derbi.
iki buçuk üst.
iki buçuk üst. Ben orijinal kuponuma da öyle aldım.
Çok iyi bence.
Bunu iki buçuk üst olarak. Manchester United Southampton.
üç buçuk altı.
üç buçuk alt. iki buçuk altın oranı üç, şey iki. üç buçuk altın oranı demek ki bir kırk falandır aynen.
bir kırk filandır.
West Ham Aston Villa.
Zor maç.
İlk yarı dengede geçip ikinci yarı yine ikinci yarı daha çok gol olur maçı bu.
İkinci yarı daha çok gol olur. Bence de mantıklı. İlk yarı beraberlikte deneyebilirsiniz bu maça. Newcastle Wolverhampton
Bununla ilgili çok net bir şeyim var. Bir.
bir diyorsun değil mi? Yani bu kadar kötü gidemezler ya. Son üç maç mağlubiyet. Ondan önce iki beraberlik.
Çıkış maçı da bu olur.
bir bence de mantıklı. Lecce Torino.
Beraberlik.
Beraberlik mi diyorsun? Ben bir tık daha Lecce'yi önde görüyorum. Cremonese Fiorentina.
İki diyorum her şeye.
Ben de korner diyorum bu maça. Yani açılırsa korner oynayın bu karşılaşmaya. Fiorentina'yı dün gördünüz. İlk yarı dokuz korner attı Sivas'a karşı. Milan maçında da ilk yarı dokuz korner atmıştı. Ben kornere gidin diyorum. Devam edelim. Verona Monza.
Zor maç. A- alt.
Bence de zor maç. Ama oynarsam bir oynarım bu maça. Roma Sassuolo.
Ben burada sürpriz yapıp Roma'nın maçına üst demek gerçekten Roma'nın üst olacağını düşünüyorum bu maçın.
Sassuolo'dan kaynaklı diyorsun değil mi bunu?
Ha?
Ben de sana enteresan bir şey söyleyeyim mi? Ben Roma'yı yani Sociedad maçında savunma anlamında beğendim ama oyun anlamında beğenmedim. Sassuolo bir sürpriz yaparsa şaşırmam diyorum sevgili Orhan.
Kazanırsa diyorsun ha?
dört kırk dokuz gibi bir sürprize gebe olabilir bu maç. Üste katılıyorum bu arada. Villarreal, Real Betis benim bu hafta sürpriz kuponuma koyacağım maç. Ama önce şu İtalya'yı bitirelim. Juventus Sampdoria.
Bir ve alt veya direkt alt. Bir çünkü bir on dokuz falan o riske girmem ben Juventus'ta. Direkt alt girilir ama yani iki takımı düşününce ve alt oranı fena değil.
Ben de diyorum ki buradaki düğüm ikinci yarıda çözülür. Ya ilk yarı böyle sıfır sıfır bitebilir.
Yani
Mallorca Sociedad.
vallahi Sociedad'ın durumu.
Beğenmediğim bir diğer takım da Real Sociedad. Yani o bulunduğu yerin hakkını futbol olarak veremiyor. Sadece pas yapıyorlar.
Ne diyorsun?
Vallahi oynarsam bir oynarım. Öyle söyleyeyim sana. Yoksa oynamam ben bu maça.
Ben de mesela Sevilla Almanya'da Sevilla'nın kazanacağını düşünüyorum. bir elli iki.
Bir diyorsun değil mi? Yani bu biraz moral oldu onlara.
Bir moral onun.
Almeria ama öyle kolay lokma değil. Ben yani gene böyle ilk yarı dengede gider diyorum o maç. Orada da düğüm ikinci yarıda çözülür diyorum.
Mesela şey olacak ama Villarreal maçına da kazanacağını düşünüyorum yani.
Villarreal Betis.
Aynen.
Bir mi diyorsun?
Aynen.
Ben berabere diyorum. Sıfır olarak koydum kupona.
Bence Villarreal kazanacak evde.
Bilbao Barcelona.
İki buçuk alt bir elli yeter. Barcelona kazanacağını evet.
Alt mı olur diyorsun?
Barcelona'ya şu anda bak Barcelona ve Juventus ikisini birleştirip son yirmi maçın ikisini aynı anda alt desen iki hafta falan yatarsın. on sekiz hafta tutursun. Sadece ikisi.
Doğru. Doğru.
bir sıfır bir sıfır biliyorsun sekiz hafta gol yemedi Juventus. dokuz hafta ve hep bir sıfır ya da sıfır sıfır. Bak Freiburg maçı da alt bitti. Gene geçen hafta da bir sıfır yendi. dokuzuncu bir sıfır maçı mı ne? Barcelona'nın.
Ben Bilbao Barcelona benim korner maçım. Bilbao'dan bir şey bekliyorum. Bir tepki bekliyorum. Freiburg Hoffenheim.
Mesela Freiburg Hoffenheim'in de Hoffenheim'in insanüstü çaba göstereceğini düşünüyorum artık. Ve <clears throat> Freiburg'un da evinde çok iyiyse ben bu maça iki buçuk alt veya üç buçuk alt diye düşünüyorum. Ama iki buçuk alt riskini de girerim.
iki buçuk alt bir yetmiş dokuz, üç buçuk alt düşüktür ama.
Evet.
O zaman Werder Bremen, Leverkusen.
Şimdi gelelim buraya. Hani beş tane maç alıyorum ya, bir tanesi bu. Üst bir kırk üç.
bir kırk üç.
Üst.
Gayet mantıklı. Wolfsburg Union Berlin.
Beraberlik mi desem?
Gecenin de en güzel maçını oynadı Union Berlin'le Saint-Gilloise. üç üç.
Ya adamlar üç kere bak üç kere geldi, dört kere gol attı. Nasıl attı bilmiyorum. Bir gol iki, üç vuruşu var ya. üç vuruşa dört gol attı. Bir de ben alt dedim maç. Hani şey yetmiyor, tamam mı? Bak Leverkusen nasıl beklediysem öyle gitti. Kazanır ama üç buçuk alt dedik değil mi? iki sıfır bitti maç. Ama Union Berlin'in o golleri Union Berlin'in yemesi ya üç kere geldi ya. üç kere geldi şey.
Şu an hakikaten üç üç yani acayip bir sonuç.
Yani hiç affetmediler. Bir, her çıkışı adeta aptal.
O zaman bu maça bir diyelim Orhan.
Kime?
Wolfsburg kazanır diyelim.
Yok ya, aa, olabilir ama zor maç yani.
iki oranı var, güzel.
Buna beraberlik diyorum ben ama siz yine de nasıl istiyorsanız öyle.
Devam edelim. Son sayfa gelsin. Pazartesi üç tane maçla bitirelim sevgili Orhan. İstanbul Sivas. Ben iki diyorum.
Direkt iki diyorum.
Ben de.
Direkt iki.
Milan Salernitana.
Bir ve üst.
Ben direkt üst dedim buna. bir kırk yedi oranı. Girona Atletico Madrid.
Atletico Madrid şu günlerde güvenilir.
Değil mi? Bir gitmek lazım. Ben, ben bir şey söyleyeyim mi?
Gitmek gerekiyor.
Ben burada da yüksek orana gidiyorum. bir doksan ikiden ben bu maça da üst diyorum. Gollü maç bekliyorum.
Girona, Vallecano bak her zaman aslında gerekli alt oluyor aslında pozitif bir ara ama bir dönem oluyor. Bir sonra yine sürüyorlar. Girona hiç son dönemlerde izledin mi?
Girona'yı izledim. Yani Girona Almeria maçını izledim. beş attıkları maç. Bir anda o film bir kopuyor. Normalde gol beklemezsin maçta.
Hmm.
Ya erken golü bulduğunda bu takım çok tehlikeli Orhan.
Atleti'de Sevilla maçını gördüm.
Atletico Madrid'de bir de oyuncular şimdi hafif kendine geldi.
Bunu da deneriz. Üst.
Yani üst oranı bir doksan iki denenebilir.
Bence de. Şimdi senin kupona gelelim.
Evet.
Ben de kendi kuponumu hazırlayayım.
Ben iki tane kupon yaptım. Biri garanti gibi, öbürü sürpriz.
Evet.
Sen de o sırada tercihlerini bir kez daha hatırlat. Gelsin benim kupon. Bu güvendiğim arkadaşlar, daha mantıklı maçların olduğu kupon. Valencia kazanır dedim. Geçen haftaki Getafe gibi düşünün bunu. Galatasaray Kasımpaşa'ya üç tane gol atar diyorum.
bir yetmiş bir oranı. Fulham Arsenal'da da iki buçuk gol üstü diyorum. bir altmış. Toplamda beş civarı bir kat yapıyor bu. Bir de benim sürpriz tercihlerim var. O da Başakşehir Beşiktaş maç sonucu berabere. Villarreal Betis maç sonucu berabere.
Hadi bakalım.
İstanbulspor Sivasspor karşılaşmasını da buraya üst olarak aldım.
O da enteresandır. Ben şöyle mesela Liverpool'un kazanacağını ve iki buçuk üst dedim ya. Bunun dışında Galatasaray Kasımpaşa ilk yarı bir buçuk üst. Bir de Bremen Leverkusen ilk yarı bir buçuk, şey toplamda iki buçuk üst.
iki buçuk üst.
Yani Bremen
En güvendiklerim bunlar. Evet, bu hafta böyle hızlı bir program yaptık. Çünkü hemen hemen bütün maçları da konuştuk.
aynen öyle. Bütün maçları konuşsak bile çok uzun bir program oluyor.
Çünkü biraz hem dün gece itibariyle yayına da geç girdik. Dolayısıyla yüklenmesi zaman alacak. Dolayısıyla birazcık kısa yaptık arkadaşlar programı. Hafta içinde Avrupa yapıyoruz değil mi Orhan?
Yapı yine aynı var.
Salı günü.
Salı günü.
Salı günü tekrar karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.